Bu kadar da fazla aynı. Anne. Bu kadar senaryo, bu havalı bu havalı bu baharış. İnsanlar arasında birleşir. Bunun için bu kapı. Bu işte zengin şirketler konusunda sorun. Anne. Gelip atmış. <laughs> Keyfi geldiği zaman konuşmaya başlıyor. Yani çok neşeliyse konuşmaya başlıyor. Bari konuşuyor. böyle bir Kürtçe de dua da okuyor. Dua da Allah'ım sen bu evi zengin et. Her bu duayı da okuyor. Ee, bizim e, ben geldiğim zaman annem dedi bu kuş dua okuyor. İhlas-ı Şerif okuyor. Ben dedim anada nasıl bakıyor? Ben geldi oturdum yanına bir baktım. bayağı gerçekten hani gibi senin gibi böyle konuşuyor yani. <laughs> evet İhlas Şerif. Annem kelime kelimesine söylemiş. <laughs> Önce hani nakarat nakarat söylemiş ona iki kelime iki kelime o şekil hepsini ezberlemiş. Ee, kardeşim mesela bazen kelimeleri algılanıyor mesela kardeşim demiş aha lan ceylan gitmiş demiş aha o da demiş ceylan gitmiş yani o onu da yani bazı şeyleri hemen kafasına kaydediyor yani. Sessizdir falan yani böyle bir şey olamadı yani. Aha. Ama sanki kardeşim de bir ara kamera üstüne koydu dedi bir ara bir tam net olarak alalım. Ee, kamera üstüne koydu telefonu bir şey söylemedi ya durdu yani saatlerce evet. öyle durdu. Sanki anlıyor gibi yani. Evet sanki anlıyor yani istemiyor ki hani evet. kameraya koysa ha evet. evet. Sofya'yı de. La ilahe illallah. محمد رسول الله الله اكبر صوفي هذه هذه الله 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 لم ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر هذه لا اله الا الله محمد رسول الله الله اكبر هذه صوفي الله لا اله الا الله محمد رسول الله الله اكبر لا اله الا الله محمد رسول الله الله اكبر